Herkese merhaba arkadaşlar, ben MC Mustafa ve bu videomuzda sizlerle birlikte Cargo Transport Simulator oynayacağız. Hadi videomuza geçelim. İlk olarak garaja gidiyoruz. Benim elimde şu an Kangoo var. Oyunun başlangıç tırı bu. Bu tırla başlıyorsunuz. Bizde Kangoo var. Her neyse, sizlere modifiye seçeneklerini gösteremeyeceğim. Oyunun linki açıklamalar kısmında var. Sizler de girip indirip oynayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şöyle şeylerini ayarlayalım ve start deyip oyunumuza başlayalım. Oyun tırcılık oyunu, kamyonculuk oyunu. Oyunun en kötü yanı maalesef ki internette olması. Keşke oyun internetsiz olsaymış. Şöyle geri geri gidiyoruz. Evet, şimdi şunu alacağım. Evet, şu sağ taraftaki karavan gibi şeyi alacağım. Farklı kamera açıları var. Biz geri gideceğiz. Evet, hemen geriye takıyoruz. Evet, biraz yavaş geri geri gidiyor ama yapacak bir şey yok. Evet, şöyle. Evet, geldik. Şimdi buradan yol seçmemiz lazım. Biz 180 kilometrelik yolu alalım. Evet, yolumuza çıkalım. 174 kilometre kaldı. Şöyle FPS moduna alalım. Umarım sesim geliyordur. Çünkü kulaklığın mikrofondan çekiyorum bu videoyu. Farklılık olsun diye. Eğer bu videoda sesim güzel gelirse bundan sonraki videolarımızda artık kulaklığın mikrofonuyla çekeriz. Ve şöyle bir gidelim. Evet, kırmızı ışıklarda durmayacağım. Normalde dururum ama video uzun olmasını istemediğim için kırmızı ışıklarda durmayacağım. 168 kilometre yolumuz var. Hızlı hızlı gitmeye çalışacağım. Bakalım başımıza neler gelecek. Evet, otobüslerimiz falan var. Bu oyunu, bu firmanın yapmış olduğu uzun yol otobüs simülasyonu da var. Belki ilerleyen günlerde onu da çekebilirim. Şöyle bir hızlanalım. Evet, oyunun en kötü yanı maalesef ki internette olması. İnternette olmasaydı bence çok güzel bir oyun olabilirdi. Zaten çoğunuz bu oyun firmasını bilirsiniz. Daha önceden Public Transport Simulator yapmışlardı. Yani şehir içi otobüs simülasyonu. Şu an yağmur yağıyor ama sileceklerin yağmuru silme şeyi yok. Sileceklerin yağmurunu silmesini istiyorsanız hızlandırmanız lazım. Ve bu da maalesef ki gerçekçiliği bozuyor. Yani direkt siliyor bu ne?
Biraz saçma olmuş buraları, keşke düzeltseler. Şöyle çok yavaş oluyor şöyle de. Bu ne? Silerek silmeden tekrar yağıyor. Evet, çok böyle mantıksızlıklar var oyunda ama yapacak bir şey yok. Biz hızlı hızlı yapalım ki hızlı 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 temizlesin. Evet, otobüs çekil önümüzden. Ya bu firmanın yaptığı oyunlarda en gıcık kaptığım şey direksiyon takipli kamera olayı. Direksiyon takipli kamerayı oyunlarda hiç sevmiyorum. Ve bu firmadan niyeyse her yaptığı oyuna direksiyon takipli kamera seçeneğini koyuyor ve bu kamerayı da kapatamıyorsunuz. Ama ben bak şimdi bak. Direksiyon takipli kameradan nefret ediyorum. Bu arabada direksiyon takipli kamera yok. Var mı bilmiyorum. Tam anlayamadım. Ama kamyonlarda var ve bu direksiyon takipli kamera olayını nefret ediyorum. Evet, otobüsün peşinde biz de döneceğiz. Arabada da hafif var gibi. Yani olmasın abi. Koyuyorsanız bile kapatma seçeneğini ekleyin. Yani ben direksiyon takipli kamerayı sevmiyorum yani. Bilmiyorum siz seviyor musunuz ama ben hiç sevmiyorum. Oldum olası sevmedim. Aynı durum Truck and Logistics Simulator'da da var ama onda mecbursunuz. Onda direksiyon takipli kamerayı kapattığınız zaman oyun saçmalıyor. Saçma sapan bir animasyon oluyor. Yapacak bir şey yok. Oyunda var. Ama bu tarz mobil oyunlarda bence gereksiz bir şey. Yani koyuyorsan bile yani kapatma seçeneği de koy. Anlatabiliyor muyum? Evet, direksiyon takipli kameraya olan. Evet dayı ne diyorsun dayı? Dayı gel sen de beraber girek. Dayı bir yürü git Allah aşkına ya. Ya yapay zeka beni benden alıyor ya. Dayı sen oraya girdin, ben şimdi nasıl şey yapacağım yükümü. Ya bu oyun yapay zekası beni benden alıyor. Yani yapay zeka şimdi buraya sıkıştı, ben buraya nasıl giriyor? Evet, bıraktık. Ne kadar para kazanmışız bilmiyorum. Evet, 74 dolar para kazandık herhalde. Dolar mı artık TL mi ne olduğu da bilinmiyor. Evet, yağmur durdu, güneş oldu.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu şekildeydi. Biraz direksiyon takipli kameraya şikayetimi dinlediniz. Oyun bu şekildeydi. Umarım videoyu hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
The one and only Skenny Beats.